Merhabalar sevgili yengeç burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. Partnerin gözünde sen diyoruz. Siz sevgili yengeç burçları adına kartlarımızdan rehberlik istiyoruz. Haydi bakalım sevgili yengeç, partnerin gözünde sen. Hmm, inatlaşıyor bir konuda, benimle zıtlaşıyor. Dediğim dedik diyor. Ee, dediği durumlar var. Bazen duygusal olarak ne istediğini bilemiyor dediği durumlar var. Öncelikleri değişti. Öncelikleri değişti. Bir kere çok yine sizin de e, zeki olduğunuzu, bazen kararsız kaldığınızı düşündüğü durumlar söz konusu. Aslında biraz e, huyuna suyuna gidersem her konuda evet cevabı alacağımı biliyorum dediği durumlar var. Benim otoritemi e, değiştirmek istiyor. Biraz güç savaşı ya da hani e, senlik benlik mücadelesi varmış gibi de görünüyor arkadaşlar. Altyapıda zaten çok kararlı olduğunuzu düşündüğü noktalar da var bazı konularda. Ee, aslında çok duygusal, çok romantik tarafları var. Evet, çok beklenti içerisinde olduğu tarafları var. Bazen öyle bir duygusunda ayakları yere sağlam basmıyor ki e, dizginlemekte zorlandığım duygusal e, yükselişleri var dediği noktalar var. Ama aynı zamanda e, bir şeye kızdığı, bir karar aldığı zaman sert ve soğuk da bir iletişim modelini seçtiği, çok duyarsızmış gibi düşün e, haller sergiliyor bana şu aralar. Direkt ve net konuştu. Hiç lafı dolandırmadı, kestirip attı dediği noktalar var. Hiç müdanası kalmamış bana diye düşündüğü konular ve durumlar var. Ama merak ettiği kararlarınızın ardında durup duramayacağınızla alakalı merakını celbeden bir takım durumlar var arkadaşlar. Aynı zamanda e, bu merakı da kendisini çok ciddi anlamda düşündürüyor gibi bir durum söz konusu. Şimdi duygusal manada kesinlikle duyguları vardır bu kişinin. Ee, aslında çok romantik, çok tutkulu olduğunuzu, bakın size karşı tutkusu var zaten. Sizin de çok tutkulu bir birey olduğunuzu biliyor. Ama diyor ki e, ya çok e, bu duygusal durumdan ya çok e, muzdarip oldu, zarar gördü, kendini sakınıyor. Artık kendini garantiye almak, kendini sakınmak adına temkinli davranıyor dediği durumlar var. Ve kendisi ben duygusu olarak e, temkinli gitmeliyim, temkinli ilerlemeliyim çünkü neyle karşılaşacağımı bilmiyorum dediği noktalar var aynı zamanda. Ve e, Sizin çok ihtiyatlı olduğunuzu, çok güven veren e, bir kişi olduğunuzu, bakın ilişkilerde bağ kurmaya çok önem veren bir kişi olduğunuzu, duygusu olarak çok mert bir e, duygu paylaşımı içerisinde olduğunuzu ama artık e, belki de onun zihnine göre hayal kırıklığına uğramak istemediği için, istemediğiniz için farklı tavırlar ve haller sergilemek zorunda kaldığınızı bilincinde hareket ettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi çok konuda da çok e, bakın bazı handikapları, problemleri var. Çok hüsnü kuruntu yapıyor. Ya da olayı bütün resmi görmekten ziyade ufak tefek ayrıntılara takılıyor. Ve bu ufak tefek ayrıntılar da e, onun zihnini haddinden fazla yoruyor ve bu da e, bizim aramızdaki bu duygusal duruma çok ciddi manada yansıyor. E, kendi hüsnü kuruntuları yüzünden belki de ya da hani sorunları, problemleri yüzünden aramızdaki enerjinin tıkanmasına sebebiyet veriyor ya da yanlış seçim yaparım korkusuyla hareket ediyor bazı konularda. Ya da yanlış şeylere odaklanıyor. Yanlış yerden tutuyor. Yanlış seçim yapmak derken yanlış yerden tutuyor. Asıl bizim mevzumuz, sorunumuz A ise e, yengeç sorunumuz ve problemimiz B'ymiş gibi bana yansıtıyor. Dolaylı yollardan anlatıyor. Eğer bu konuyla alakalı bir problem yaşıyorsak da bu sefer de hemen üste çıkmak için ya da belki de kestirip atıyor bazı şeyleri dediği noktalar var. Bir kere duygusu olarak e, yeni bir sayfa açmak, ilişkiyi renklendirmek istediği noktalar ve konular var zaten. Ama karakteristik olarak e, ilişkinin kendisi tarafından yönetilmesini isteyen bir birey var bizim karşımızda. Ve diyor ki e, yengeç, şimdi partnerin gözündeyiz ya, partner diyor ki ben kendim evet yönetmek istiyorum bu ilişkiyi. Benim istediğim standartlarda ve şartlarda olmalı. Benim konfor alanıma uygun şekilde olmalı ama artık e, yengeç öyle bir karar aldı ki onun istediği standartlarda olabilitesi var mı yok mu? Bunu düşündürüyor bana dediği durumlar var. Stratejik yaklaştığınızı düşündüğü noktalar ve konular da yine mümkün gibi görünüyor. Ki burada aranızda bir takım anlaşmazlıklar varsa bunların çözülmesiyle alakalı da gündemlerimiz var arkadaşlar. Otorite bende olsun istiyor diyor. Ee, Duygularını, gücünü hep denetimsiz, aşırı kullanıyor. Aşırı, her şeyi aşırı, fazla, e, gereğin aşırı, bir şeylere hep aşırı kaçıyor, aşırıya gidiyor. Konuşmakta aşırıya gidiyor, e, beklentide aşırıya gidiyor. Biraz aşırılıklarınızla alakalı muzdarip olduğu noktalar varmış gibi. Çünkü o da kendi konfor alanını rahatsız ettiği için yüksek ihtimalle e, aşırılık yaptığınız konularda mesela e, aklınıza onun da keyfine gelebilecek bir aşırılık gelirse evet ona pozitif yaklaşabilir. Ama onun canını sıkabilecek bir aşırılık geldiği zaman aklınıza hemen orada otoritesini koyma ihtimali var bu kişinin. Ee, şöyle bir şey daha var. Aslında yenilik gelsin. Yani o benim neşem, o benim ilham kaynağım. Ee, o beni doyuran tek şey. O, o beni her konuda doyuruyor ee, dediği. Hakikaten sevildiğime ve sevdiğime inanıyorum dediği noktalar da var arkadaşlar kesinlikle. E, bir takım konularda e, hemen bir şeyler hızlı olsun istiyor. Bir şeyler geciksin istemiyor. Bir şeyler yani biraz fevri olduğunuzu, biraz tez canlı olduğunuzu, olacak bir şey olsun diye e, bazen e, olmadık halet ruhiyelere girebilme ihtimalinizi de düşünüyor. Ama sonuç itibariyle benim neşem dediği e, noktalar var. Evet. Bir sonraki ay görüşmek üzere.